Sevgili Cem T V izleyicileri, Cem Radyo dinleyicileri ve Haber Cem'in çok değerli izleyicileri. Atlantik'te Çin Seddi'ne kadar uzanan alanlarda izleniyorsunuz. Cem T V olarak, Cem Radyo olarak dinleniyorsunuz ve Haber Cem olarak internet üzerinden dünyanın her köşesinden izlenebiliyorsunuz. Evvela bugün meydana gelen Bingöl depremi sebebiyle orada zarar gören, mağdur olan bütün yurttaşlarımıza içten geçmiş olsun diyorum ve Tanrı bir daha böyle bir deprem kendilerine göstermesin diye dua ediyorum. Ayrıca o yurttaşlarımızın mağdur olanlarına devleti yönetenlerin hemen aynı gün yanlarına gitmiş olmaları ve bulunmaları acılarımızı az da olsa hafifletiyor ve gelebilecek olan başka belaların da kolaylıkla atlatılabileceğine olan inancımızı yeniliyor. Bugün sevgili dostlar, sevgili dinleyiciler, izleyiciler, çok önemli, çok ciddi bir konuyla ilgili olarak sizlerle buluşmayı arzu ettim. Biliyorsunuz Alevi yurttaşların yüzyıllardan beri çekmiş oldukları bu zahmetleri vatandaş statüsünde olmalarına rağmen gerek Osmanlıların son iki yüz yılında gerekse Cumhuriyet'in ilk dönemlerinden bugüne kadar Alevi yurttaşların eşit muameleye tabi olmamalarının doğurduğu büyük sıkıntılara rağmen Alevi İslam anlayışını benimsemiş olan yurttaşların devletlerine olan bağlılıkların ve onun için gerektiğinde toprakları için canları vermekten çekinmemeleri kendi şiarları olarak yaşatılmaya devam etmiştir. Etmiştir de etmişine, ama bugün yaşadığımız dünyada artık böyle bir vatandaşlık hem de anayasanın açık amir emredici hükümlerine rağmen eğer Aleviler açısından yerine getirilemiyorsa bu devleti yöneten kadroların acizinden kaynaklanmakta ya da art niyetlerinden kaynaklanmaktadır diye düşünüyorum. Ve bunu ifade eden, gösteren bugün Türkiye'nin de bağlı olduğu ve kuruluşundan bu yana üyeliğini yaptığı Avrupa Konseyi'nin Türkiye'deki bu haksız uygulamalara, Alevilere karşı yürüttükleri bu ayrımcı politikalara karşı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki bin on altıda vermiş olduğu kararlara rağmen neden hala bu kararların uygulamaya geçilmediğine dair Türk hükümetine sorular sormakta, oradaki konseyin yetkililerini Türkiye'de Cumhurbaşkanı ile görüşüp bilgi edinmeye ve bunun nedenlerini öğrenmeye çalışmaktadır. Avrupa Konseyi gibi ciddi bir kuruluşun ve bugün dünyaya nizam veren kırk yedi devletin, Türkiye'nin de arada, arasında bulunduğu bu kırk yedi devletin bütün isteklerine, arzularına ve kurallarına rağmen, yani Avrupa İnsan Hakları Antlaşması'nın gereklerini yerine getirmek üzere kurulmuş bulunan bu önemli uluslararası kuruluşun vermiş olduğu kararlara rağmen Türkiye'nin bunu aldırmazlıktan gelmesine ve önemsemez gibi görünmesine ve tamam yapıyoruz, hemen yerine getireceğiz, gerekli tedbirleri alıyoruz adı altında yıllarca sürüncemede bırakmasına artık yurttaşlarımız da Alevisiyle, Sünnisiyle, Şafisi, Hanbelisiyle, Musevisi, Hristiyanıyla artık yeter demek istiyor. Ve bu duyguları ifade etmek üzere de Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını verdikten sonra bir konu hakkında dosyadan el çekip dosyanın gereklerinin ve kararların gereklerini yerine getirilmesi için dosyayı havale ettiği Avrupa Konseyi'ne üye devletlerin Dışişleri Bakanlarından oluşan Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi dediğimiz kuruluşa havale etmesi ve bu kararların gereğini yerine getir ey Bakanlar Komitesi demesinin ardından Bakanlar Komitesi de harekete geçmiş ve bizlerin de sürekli olarak mahkeme kararları neden icra edilmiyor sorusunu yönelttiğimiz için de bize verilen bir cevap var. O cevabı sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü iyi niyetli olmalarına inanmak istediğim bugünkü hükümetin Alevi meselesini, Alevi İslam anlayışını artık bir sorun olmaktan çıkartıp vatandaşlar arasında ayrımcılığın ana konularından birisini oluşturmasından artık bıkmış olmasını tahmin etmek istiyorum.
Ve yine de vermiş oldukları cevaplarla bu işin üzerinde durduklarını ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin on dokuzda, yani bir yıl önce yapmış olduğu bir konuşmada Türkiye'nin çok önemli bir belgeyi hazırlamakta olduğunu ve bunun İnsan Hakları Eylem Planı adı altında tüm kamuoyuna ve dünyaya duyurduğunu biliyoruz. İşte Bakanlar Komitesi bu kararın da içeriğini tartışmak üzere toplandığında Türk hükümetinin mahkemenin vermiş olduğu, İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararların gereğini yerine getirmekte kararlıymış gibi göründüğünü ve bununla ilgili almış olduğu tedbirleri taraflarla da konuşarak belirli bir noktaya geldiğini ve bunu çok kısa zamanda yürürlüğe koyacağını, yani kararları uygulamaya geçireceğini söylemiştir. Halen hazırlık aşamasında olduğu söylenen İnsan Hakları Eylem Planı'nda da hükümetin yapacağı şeyler, yani yapacağı tasarruflar yer alacaktır diye Türkiye Bakanlar Komitesi'ne bildiriyor. Ancak hemen söyleyeyim ki bu hazırlık stratejisi diye bilinen yargı reformu stratejisinin hedefi olan hak ve özgürlüklerin korunması ve iyileştirilmesi kapsamında hak ve özgürlüklerin konuşması ve genişletilmesi için kapsamlı bir bakış açısına dayanan yeni politikalar belirlenmiştir diyor. Kim söylüyor bunu? Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi bize yazmış olduğu metinde söylüyor. Hak ve özgürlüklere dair detaylı düzenlemeler halen hazırlık aşamasında olan İnsan Hakları Eylem Planı'nda yer alacaktır diyor. Yani hükümetimiz öyle anlaşılıyor ki Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'ne ve bu kararların neden icra edilmediğini hem nedenlerini sorması hem de icra edecekse ne tür tedbirler aldığının sorulması üzerine hükümet Bakanlar Komitesi'ne bilgiler vermiş ve bu bilgiler de İnsan Hakları Eylem Planı'nda yer alacaktır diye de Türk hükümeti bir taahhütte bulunuyor.
Ama bu insan hakları eylem planının zaman zaman içeriğinin yuvarlak cümlelerle, kelimelerle geçiştirilmiş olmasına rağmen bu davanın tarafları olarak bize bugüne kadar bu insan hakları eylem planının içeriğiyle ilgili herhangi bir bilgi iletilmemiştir ve bu kurumlarımızın, yani davayı açan kurumlarımızın sahiplerine herhangi bir bilgi verilmemiş, onlardan herhangi bir mütalaa istenmemiştir. Bunu sizlerin bilgisine, kamuoyunun bilgisine ve Avrupa Konseyi'nin Bakanlar Komitesi'nin bilgisine sunmak istiyorum. Belki onlar hazırladıkları eylem planını Avrupa Konseyi'nin Bakanlar Komitesi'ne sunmuş olabilirler ve büyük ihtimalle de sunulduğu anlaşılıyor ve içinde ne tür tedbirlerin alacağı da yer almıştır. Ama bu tedbirlerle ilgili olarak, yani tedbirlerin yeterli olup olmadığına dair bizleri Alevi yurttaşları Anayasanın onuncu maddesinde öngörüldüğü gibi yurttaşlar arasında ayrım yapılmayan ve yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin on altı Nisan iki bin on dörtte, iki bin on altıda yayınlamış olduğu ünlü kararında belirttiği gibi genel bütçeden bir pay ayrılması, Alevi dedelerinin kamu hizmetleri yaptıklarının kabul edilmesi ve bunun için özlük haklarının verilmesi, cemevlerinin Alevilerin ibadethanesi olarak kabul edilmesi gerektiği gibi konular ve o kararda yer alan e, hemen hemen yedi sekiz madde altında toplanabilecek olan e, hükümler e, bizim açımızdan e, böyle bir belgede yer alıyor mu almıyor mu, hükümet ne şekilde bunu yerine getirmeyi düşünüyor? Bu konuda herhangi bir açıklamayı üzülerek söyleyeyim ki Bakanlar Komitesi'nin, yani Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin bize yazmış olduğu şu elimde gördüğünüz metinde de maalesef göremiyorum. Hazırlık çalışmaları kapsamında Avrupa Konseyi ve Avrupa Komisyonu yetkilileriyle sırasıyla on yedi Aralık iki bin on dokuz ve on sekiz Aralık iki bin on dokuz tarihlerinde görüş ve öneri alışverişinde bulunulmuştur diyor. Kiminle? Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile.
yedi Şubat iki bin yirmi tarihinde, yani geçtiğimiz bir iki ay öncesinde Avrupa Konseyi İnsan Hakları Eylem Planı çalışmalarına dair resmi görüşlerini ve önerilerini bildirmiştir. Yani başka bir deyişle Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin hazırlayıp Avrupa Konseyi'ne sunmuş olduğu İnsan Hakları Eylem Planı'nda nelerin daha fazla yer alması, ne şekilde yer alması gerektiği konularında öyle anlaşılıyor ki bu hazırlık çalışmalarına Avrupa Konseyi katkı sunmak istemiş ve fikirlerini de ifade etmiştir. Ama yine üzülerek söyleyeyim ki bu konuda, yani Avrupa Konseyi'nin bu kararların, mahkeme kararlarının icrası konusunda Alevi yurttaşların anayasa ve uluslararası hukuktan doğan haklarının verilmesi konusunda yapmış olduğu telkinleri ya da çalışmaları ya da tavsiyeleri bize yollanan mektupta e, görmüyoruz. Görmüyoruz ama hemen bir madde sonra, yani altıncı maddesinde bize yollanan mektubun öyle anlaşılıyor ki hükümet, hükümetimiz, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tekrar vermiş olduğu hem kararında hem de belki de vermiş olduğu bir yazıda Covid on dokuz sebebiyle Türkiye'nin çok önemli bir risk altında bulunduğunu ve bu riskin en aza indirilmesi ve bertaraf edilmesi için büyük çalışmalar yapmak zorunda kaldığını, özellikle Covid on dokuzun niteliği itibariyle çok bulaşıcı bir hastalık olduğunu ve hızla yayılabilmesi e, durumunda da Türkiye'nin çok büyük zorluklarla karşılaşabileceği, bunun önlenmesi açısından Türkiye'nin özellikle yüz yüze görüşmeleri gerektiren toplantıları tercih etmediğini ve ilerideki tarihlere aktardığını söylemektedir. Başka bir ifadeyle Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkmış olan ve hızla dünyaya yayılmış bulunan, bugün de aşağı yukarı beş yüz bine yakın insanın hayatını yitirmiş oldukları bu bela sebebiyle, Covid on dokuz sebebiyle hükümet de belki de haklı bir biçimde, bu konuda pek de itirazımız olmaz ama e, Avrupa Konseyi'ne Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının yürürlüğe konması için alması gereken tedbirlerin neler olduğunu, konseye neleri teklif etmiş olduğunu bilebilseydik, belki bizim de Hükümete söyleyeceğimiz ve katkılarımızı vermek suretiyle daha doğru bir iş yapılabileceğini de bu arada ifade etmek istiyorum. Ama Covid on dokuz sebebiyle öyle anlaşılıyor ki Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi de Türkiye'nin bu konudaki çabalarını, yani bu belayı atlatmak üzere almış olduğu tedbirleri, yani maske takılmasını, mesafenin korunmasını ve temizliğe riayet edilmesi konusunda kamu otoriteleri olarak yapılması zorunda olan hareketlerin böyle bir konuda taraflarla görüşmeyi de zorlaştırdığını, özellikle yüz yüze görüşmeyi zorlaştırdığını, bunun için daha ileriki bir tarihe aktarıldığını söylemektedir. Sosyal mesafe ve sosyal izolasyonun sağlanması için gerekli tüm kurallar uygulanmaya başlanmıştır diyor bize gelen mektupta Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi tarafından. Yani hükümetin vermiş olduğu bilgileri doğru olarak kabul etmiş ve bunun da makul olduğunu ifade eder şekilde daha ileriki bir tarihte hükümetin, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin bin dokuz yüz on dokuzda yayınlamış olduğu İnsan Hakları e, eylem planı çalışmalarının neler içerdiğini, neler içereceğini ifade eden görüşmelerinin bu Covid on dokuz sebebiyle biraz tehir edildiğini ve söz konusu hastalığın yayılmasını engellemek ve dünyada ve Türkiye'deki tüm insanların sağlığını korumak için getirilen tedbirler belirli çalışmaları nesnel ve doğal olarak etkilemiştir diyor Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi. Sonuç olarak Bakanlar Komitesi İzzettin Doğan Türkiye, Cumhuriyetçi Eğitim ve Kültür Merkezi Vakfı Türkiye, Mansur Yalçın ve diğerleri Türkiye, Hasan ve Eylem Zengin Türkiye davalarının kararlarının icrası konusunda alınan tedbirler konusunda düzenli olarak bilgilendirilecektir diyor. Anlaşılıyor ki Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bu kararların uygulanmaya konmasıyla ilgili olarak Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'ni düzenli olarak bilgilendirecektir.
Şimdi bu mektup burada sona eriyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin vermiş olduğu taahhütlere güveniyor, inanıyor Avrupa Konseyi ve bunun Covid on dokuz sebebiyle biraz tehir edilmek zorunda kaldığını, çünkü yüz yüze görüşmelerin mümkün olmaması gerektiğini, bunun bulaşımı kolaylaştıracağı düşüncesiyle daha ileriki bir tarihe bırakılacağını ama bu arada da yapılan çalışmalardan Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'ni sürekli olarak bilgilendireceğini söylüyor Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi. Bugün sizlerin huzurunuza bu mektupla çıkmamın nedeni, bütün yurttaşlar, sadece Türkiye'de değil, Avusturya'da, Almanya'da, İngiltere'de, biliyorsunuz en son İngiltere'de bir Alevi yurttaş Avam Kamarası'na seçilme başarısını göstermişti bir hanımefendi. Ve Türkiye'nin hemen hemen vatandaşlarının Avrupa'nın bütün demokratik kurumlarında artık oyla seçilerek o kurumlarda da yer aldığını görüyoruz. Ve onların da Türkiye'deki bu gelişmeler, yani temel hak ve özgürlüklerle ilgili gelişmeler konusunda hangi noktaya gelindiğini bilmelerinin hakları olduğunu düşünerekten sizler aracılığıyla, Cem T V aracılığıyla bunu tüm dünyaya duyurmak istiyoruz. Yani Alevi yurttaşların yasalar çerçevesinde anayasal bir hak olarak, uluslararası hukuktan doğan bir hak olarak kendi haklarının Türkiye'de yeterince savunulmadığını ve devletin Aleviler karşısında ayrımcı politikalar güttüğünün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde mahkum edilmesi sonucunda Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin bu kararları bir an önce Covid on dokuzun hafiflemesi, yavaş yavaş etkisini kaybetmesiyle birlikte ve ona paralel olarak mahkeme kararlarının Alevilerin haklarıyla ilgili olanlarının da bir an önce ne şekilde uygulamaya konacağının tespit edilmesi ve halka duyurulmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer bugüne kadar Alevi yurttaşlar yasalara saygının gereği olarak ve hukuka saygılı olmanın gereği olarak eğer herhangi bir taşkınlığa gitmedilerse, haklarının alınmasında başka yabancı kuruluşların ve kötü niyetlerin bütün tahriklerine rağmen tahriklere itibar etmeyip mahkeme kararlarının icrasının devlet tarafından yerine getirilmesini bekledilerse, Alevi yurttaşların ve Sünni kardeşlerimizin, çünkü onların da Alevilerin yanında yeri aldığını biliyoruz. Onların da Alevili yurttaşlara yapılan haksızlıkların giderilmesini istediklerini biliyoruz. Onların da adaletin, Hazreti Ali'nin dediği gibi devletin dininin adalet olduğunu biliyorlar. Hangi ırktan, hangi mezhepten, hangi inançtan olursa olsun, eğer bir devlet adil bir biçimde icraatta bulunmuyorsa, o devletin adil bir devlet olduğundan bahsedilemez ve iktidarı da, iktidarının da meşruiyeti sorgulanmaya başlanır. Onun için ben huzurlarınızda Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin bu bize yollamış olduğu mektuba kendi kurumlarımız adına teşekkür ediyorum. Aldığımız bilgileri de sizlere aynen aktardım. Hiç değiştirmeden, fazla yoruma tabi tutmadan anlaşılabilir olması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışarak sizlere ifade etmeye çalıştım. Ümit ediyorum ki Covid on dokuz olayı inşallah en kısa zamanda son bulur. Türkiye bu tür belalara bir daha muhatap olmaz ve başarılı bir biçimde bu mücadelesini sonuçlandırır ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında icrasına artık bu ülkede başlanır diye umut etmek istiyorum. Bu umutlarla hepinize çok iyi günler, hastalıksız, sağlıklı günler, güneşli günler diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili yurttaşlar. Hoşça kalın.